Eksi 2 polinomun bir kökü. Eksi 8, eksi 4a, eksi 2b artı 2b 0'a eşittir. Kökü olduğu için. B'ler gitti. Eksi 8 eşittir 4a, a eşittir eksi 2. P eksi b eşittir 0. Çünkü px polinomunun bir kökü aynı zamanda qx polinomunun da köküymüş. Zaten qx polinomunun tek kökü var. 0'a eşitlersek x eksi b buluruz. Demek ki p eksi b 0. P eksi b'yi bulalım. Eksi b küp. A'nın eksi 2 olduğunu anladık. Artı 2 oldu burası. Artı 2b kare. Eksi b kare artı 2b. Eksi b parantezini alalım. B kare. Burası b kare olmuştu. Eksi b oldu. Eksi 2. Bu da eksi b. B eksi 2. B artı 1. Eşittir 0'a. Buradan b 0 gelir. B eksi 1 gelir ama bunlar negatif olduğu için olmaz. B eşittir 2 pozitif kök. Doğru cevap B seçeneği. Px polinomu ile p eksi x polinomunun derecesi aynıdır. Derecesini değiştirecek x kare gibi herhangi bir durum, kare alma gibi ya da başına eksi bir katsayı falan gelmemiş. O yüzden bunlar ikinci dereceden, yani px ax kare artı bx artı c şeklinde bir polinom. P eksi x de ax kare eksi bx artı c şeklinde. Bunların toplamı da px artı p eksi x yani 2x kare artı 16 olur. Karşı tarafta 2ax kare artı 2c olur. Her yeri 2'ye bölelim. X kare artı 8 ax kare artı c. Demek ki a burada görünmeyen bir 1 var. A 1'e eşit. C de 8'e eşit. Biz polinomu tam olarak bulduk. Px polinomu, yani b'sini bulamadık, diğerlerini bulduk. X kare artı bx artı 8. Bir de şu bilgi var. P1 12'ymiş. P1 1 artı b artı 8 eşittir 12. B buradan 3 çıktı. B 3 ise Px polinomunu şimdi tam bulduk. X kare artı 3x artı 8. P2'yi sormuş bize. 4 artı 6 artı 8'den 18, doğru cevap C seçeneği. Px polinomu baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir parabol. Polinom yani. Şurada x yok. P0 köküymüş. Px polinomunun köklerinden biri P0'mış. Demek ki P0 yani P0 önce biz bir bulalım. P0 eşittir 0 artı 0 artı B. B demek ki bu denklemin bir kökü. PB B kare artı AB artı B 0 eşittir kökü olduğuna göre. Bir de P3 değeri kökü. Önce P3'ü bulalım. 9 artı 3A artı B bir kökü. PP3 sıfırdır öyleyse.
X yerine eksi 1 yazalım. Eksi 1 yazınca eksi 1 artı 1 çarpı px eksi 2 olur. Göstermeye gerek yok. Eksi 1 yazınca burası sıfırlanıyor. Eksi 1 artı 1 sıfır olduğu için. Yani 0 eşittir x küp. O da eksi 1'in kübü eksi 1. Artı burada yerine yazıyorum. A eksi eksiden artı 5 artı b. Yani a artı b eşittir eksi 4. Bir de bize x eksi 3 ile bölümünden kalan 2 olarak verilmiş. X yerine 3 yazarsak P1 2 olur. Biri P1'i kullanacak şekilde P1'i bildiğimiz için x'e değer verelim. 3 verelim. 3 verirsek 4 çarpı P1 eşittir 27 artı 9a eksi 15 artı b. P1'i biliyoruz 2. 8 eşittir 12 artı 9a artı b. 12 de karşıya attık. Eksi 4 eşittir 9a artı b. Bu arada şu da a artı b de eksi 4'tü. Aşağıya çıkardık. 8a b'ler gitti. Eşittir 0. A 0 çıktı. A 0, B eksi 4. A0 P eksi 4 ise P eksi 2 kaçtır demiş. P eksi 2 için x'e 0 vermeliyim. 0 verirsem buradaki x'e de 0 veriyorum. Bir tane P eksi 2 0, x'e 0 vermiştik. Bunların hepsi gitti 0 0 olduğu için x'e 0 verince b kaldı. B'nin de eksi 4 olduğunu biliyoruz. P eksi 2 eksi 4 doğru cevap A seçeneği. 6'yı eksi 1 artı 7 şeklinde yazalım. Şu kısım x eksi 1'in kübünün açılımıdır. Bir de yanında 7 var. Bu ifadeyi yani 0'a eşitliyoruz. Kalan bulmak için x buradan küp kök 5 artı 1 oluyor. Küp kök 5 artı 1 x'in yerine yazarsak px küp kök 5 artı 1 eksi 1 kübü artı 7. Şu küpler kök gitti. Kök 5 kök gitti. 5 kaldı. Artı 7. 12 doğru cevap E seçeneği. Kartonun alanı 3x artı 5 çarpı 3x artı 2 eşittir. Belirli sayıda, yani yapıştırabildiğim en fazla sayıda üzerine renkli kağıt yapıştırıyorum. K tane yapıştırıyorum. X çarpı x artı 2. Ve geriye kalan bu polinom ikinci dereceden olduğu için ax artı b şeklinde bir polinom kalacak. Bunu düzenleyelim. 9x kare artı 21x artı 10 olur. Karşı tarafta da x kare artı 2x var. Bunu k ile çarpacağız. Artı ax artı b olacak. Burada 9 olduğu için k'nın 9 olması mecburi. K 9 olursa 9x kare artı 18x olur. Geriye kalan, yani şuna tamamlamaya çalışıyorum. 3x artı 10 da buradaki kalanı verir. Yani bize sorulan kısım doğru cevap C seçeneği. Polinom bölümü yapalım. X üzeri 5 eksi 2 x üzeri 4 artı 4x kare artı 5. X eksi 2'ye bölüyorum. X üzeri 4 kere var. Bölü çıkardık. Bunlar 0 0 ve şu kaldı polinomda. Artı 4x diyorum. 4x kare eksi 8x. Bunu da çıkardığımızda 5 artı 8x oldu. 8 ile çarptım. Eksi 10 artı 8x oldu. Çıkardığımda 15 kaldı. Demek ki bölüm bu. Bu da kalan. Kalan lazım değil bize. Sadece bölüm lazım. Bx bu. Katsayılar toplamı B1. 1 artı 4 artı 8'den 13. Doğru cevap A seçeneği. Px polinomunun baş katsayısı 2. Çarpanlarından biri x kare artı 2. Üçüncü dereceden olduğu için bir çarpanı daha var. O da x artı a olsun. Bilmiyoruz. X artı 3 ile bölümünden kalan 22. Bu şu demek. P eksi 3 22. Bize sorulan da px artı 2 ile bölümünden kalan px polinomunun, bu da p eksi 2'nin sorulduğu anlamına gelir. P eksi 3'ün 22 olmasını kullanarak a'ya ulaşalım. P eksi 3 2 çarpı 9 artı 2 11 çarpı eksi 3 artı a eşittir 22. 22'ler gitti. A buradan karşı tarafa attım. Yani burada 1 kalmıştı. 4 oldu. A'yı bulduk, yerine yazalım. Buraya 4 yazalım artık. P eksi 2'yi soruyor. 2 çarpı eksi 2'nin karesi 4 artı 2. Eksi 2 artı 4. 2 çarpı 6 çarpı 2. 24. Doğru cevap A seçeneği. Bütün baş katsayılar aynı olsa, bütün dereceler pardon aynı olsa eğer hepsini toplarız. Baş katsayı 17 olur. En büyük olur. Yani bunu sağlayabiliyor muyuz diye bakalım. 3n eksi 5 bölü n eksi 3. 11 eksi n, o da 7'ye eşit olsa n buradan 4 çıkıyor. N'yi 4 verince bunu sağlatabiliyor muyuz bakalım. 3 kere 4 12 eksi 5 bölü 1. Bu da 7 oldu. Yani n'ye 4 verdiğimizde hepsi 7 oluyor. Öyleyse 4 çarpı x üzeri 7 artı 6 çarpı x üzeri 7 artı 7 çarpı x üzeri 7. Bu da 17 tane x üzeri 7 olur. En fazla baş katsayı 17 olabilir. Doğru cevap E seçeneği. Şu polinomda tek dereceli terimleri bulmak için x yerine 1 veririz. P0. X yerine eksi 1 veririz. P eksi 2 olur. Bunları çıkarırız, toplamayız. Toplama çift derecede yapılır. Bölü 2 deriz. Bu bize tek derecelileri verir. Yukarı çıkıyorum. 0 yazıyor. 0'ı bulmak için eksi 1 veriyorum. Eksi 1 verince 1 eksi 1 artı 1'den 1'in kübü 1 oluyor. Bir de eksi 2'yi bulmak istediğim için eksi 3 veriyorum. Eksi 2'yi buluyorum eksi 3 verince. Bu da 9 eksi 3 artı 1'den 7. 7'nin kübü oluyor. 7'nin kübü de 343 olur. 343'ten 1'den 343'ü çıkardık. Bir de 2'ye böldük. Bu da eksi 342 bölü 2 olur. Bu da 171 olur. Eksi 171 doğru cevap A seçeneği.